Evet sevgili T R T Haber Dijital Dergi takipçileri. Şimdi sizler için bir pasta hazırlayacağım. Yalnız bu pasta bardakta hem yoğurtlu hem de krokantlı. Büyük bir kase alıyorum. Bu büyük kasemizin içerisine krem şanti tozunu bir ilave edelim. Sütü böyle tepkimeli bir şekilde içerisine ilave edip yavaş yavaş da karıştıracağım. İçerisine de bir taraftan toz şeker ilave edeceğim. Yavaş yavaş bu karışıma yoğurdu kenardan şöyle ilave ettim hepsini. Yediriyorum. Kremamız hazır. Şöyle yapalım. Ben e, sıcaktan zaten eridi. E, tam tam erisin. Toz şekeri şimdi krokant yapımı için ne yaptım? İlave ettim. Evet. Ben şimdi pasta kekini kesmeye başlayacağım. Pasta kekiyle işimi tamamlıyorum. Çileğim var. Çilekten şöyle dilimler yapıyorum ince ince. Ve ne yapıyorum? Cevizi ilave ettim. Birkaç tane de hemen kayısı hazırlayalım. Hemen bir tane de muz. Şimdi efendim bardaklarımı şöyle önüme diziyorum. Birkaç meyve ve yoğurtlu krema. Tabii bunu buzdolabında ne yapacağız? Donduracağız. Buz gibi olacak. Keki koyduk. Şimdi içerisine ne koyuyoruz? Çikolata. Buz gibi olunca ne olacak? Bu çikolata da donacak. Şimdi tekrar üzerine şöyle hafif bir krema koyuyorum. Şimdi üzerine tekrar meyve koyuyorum. Şimdi şöyle yapıyoruz. Krokant oldu çünkü. Elinizde hatta böyle şekillendirebilirsiniz. Top gibi. Şimdi nanesini koyalım. Nanesi de var. Benden bu kadar. Sağ olun sizin de. Sizin de. Pastamız hazır. Yeni bir programda görüşmek üzere. Ben pastayı bölüştüreyim. Hoşça kalın.